Merhaba hanımlar, günlük hayatınızda rahatlıktan yana olanlar için şahane bir pantolon takımı getirdik. Tunik ve pantolondan oluşuyor. Tuniğimiz pamuklu kumaş, pantolonumuz ayrı bir krep kumaştır. Beli lastikli, likralı esnek bir ürün. 36'dan 48'e kadar tercih edebilirsiniz. 1, 2, 3 beden şeklinde. Şöyle her iki tarafında güzel bir cep detayım var. Ön kısa arkası uzun bir model. Ölçülerimizi senden alalım.
Tunik ön boy 70, arka boy 80, pantolonumuz 95 santim.
Kaçırmayın, çok ekonomik fiyata sipariş için WhatsApp ve ADB'den bekliyorum sizleri.